Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hamza. Block Hunt oynuyoruz. Bilmeyenler için söyleyeyim, saklambaç. Yani örsüz, hemen şöyle tavuk olalım. Kaçalım kaçalım. Birazdan ok yay kılıç vesaire verecek. Bu arada suya girdiğimizde canımız azalıyor yani. Biraz saçma olmuş. Hemen şöyle gidelim. Vazo bulmamız lazım. Yani ben en çok vazo oluyorum. Görünmediği için çok. Şöyle gidelim. Yayda versin hemen. Baltalar adamlar çok ok atınca böyle şu an taş olacak, demir olacak, elmas olacak. Daha çok hızlandırıyor sağ tıklayınca. Her ok attığımız, bayağı bir ok attığımızda. Şöyle geçelim. Şu an bizi hiç kimse göremiyor. Biz iki blok gibi gözüküyoruz ama sadece bir blok buradayız. Aha bir adam var. Şöyle. Oklar diye gitmiyor ya. Şöyle games alalım. Aha biri geliyor. Vurduk. Tırmanacak. Tırmanırken vuracağız. Nerede? Geliyor. İçeride. Allah. Allah. İki kişi. Bir altın set, bir demir set. Sıçtık. Sıçtık, sıçtık, sıçtık. Of. Sanırım şöyle biraz. Boss falan yapacağım ama Allah öldük. Sıçtık, sıçtık, sıçtık. Sıçtık. Al işte öldük. Şimdi arayacağız. Bakalım neredeler. Nerede olabilirler?
Aha karpuz bloğu. Hop 2 3 öldürdük. 2 kişi kaldılar. Genellikle çatıda oluyorlar ama biz hemen çatıya çıkalım. Sağ tıkladığımızda da böyle uçuruyor. Al kazan. Bizim takım kazandı ama bizden en çok öldüren kazandı. Bir el daha atalım. Başlayınca video açacağım. Evet arkadaşlar döndüm. Oyun başlamak üzere 10 saniye kaldı. İnşallah bu elde güzel bir yer saklanırız. Bulamazlar inşallah. Uf, vazo tamamdır. En sevdiğim yer burası. Şu an biz onların base'ine doğru gidiyoruz. Şu tarafta base'ler. Kaç kaç kaç. Hemen şuradan tırmanacağım. Pek görünmüyor çünkü burada. Şöyle gittim mi? Koş, zıplamayalım da görmesinler bizi. Oo, 3 kişi olduk ha. Kardeşlerim. Kaç kişi? 3 kişi. Biz böyle duralım. Lag öldü. Lag oluyor biraz. Adam şurada. Ben şurada. Lag var. Lag girdi. Of. Güzeldi. Ama ay bir şey geçmiş. Şöyle game kazanalım. 2,5 games, bir çeyrek games. <laughs> Çok saçma. Of. Evin çok güzel bir yer var benim saklandığım. Hemen gidelim. Of. Şurası. Hemen gidelim. Ah koyun. Çok salakça bir yer saklanmış. Burası güzel. Şuraya geldim mi tamamdır. Allah. Of. Vurduk.
Burası gelince bizi göremeyecekler muhtemelen. 6 dakika olmuş video. Ben bitsin de. Bu son elimiz zaten. Hop. Bulamazlar ki. Hop taş balta oldu. Hop kaçalım hemen şöyle. Lag oldu biraz. Güzel. O spam. Piu piu piu. Kaç kaç. Elmas baltamız olmuş. Çok iyi. Sen kimsin? Bana sat. Allah adam. Sağdan da bir tane adam geldi. 8. dakikaya gireceğiz şimdi. Oh. Buradan da birini kovalıyor galiba. Bu da kaçıyor. Hop. Adamı da inşallah görmez. Hop gördü. Çaktı bir tane. Of iki tane. İlk okçu kitleri varmış. <laughs> Yok diyecektim. Şimdi hemen şöyle şuraya gidelim. Şuralarda bakacağım. Yoklar ki ya. Hadi çıksanıza. Adam mısınız lan? Her yerde olabilirler. Şöyle yapsak çok değişik. Allah. Neredesiniz? Arkadaşlar ben bulunca videoyu başlatırım.
Evet arkadaşlar, bulamadık. Ama bir kişi kaldı. 15 saniye içinde bulamazsak Hiders'lar kazanıyor, yani saklananlar. Nerede bu ya? Kesin bir bloklu yere girmiştir. İşte vurmuyordur, öyle duruyordur. No. Tüh. Kaybettik. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayınız. Bay bay.